Yeni bir günden merhabalar. Benim alerjim tuttu yine. Gözlerimi açamıyorum şu an. İlacımı içeceğim. Ama alerji ilacım yoktu. Yeni bir günden merhabalar. Şu an yeni kalktım. Perişan bir haldeyim. Size günaydın demek istedim. Şimdi kalkacağım. Güne temizlikle başlayacağım. Çocuklar uyuyorlar. Sanırım anneme kahvaltıya gideceğiz. Ondan dolayı ben bir iki hemen evi toparlayayım. Alerjim tuttu benim yine. Gözlerim şişti. Kendime gelemiyorum. Alerji ilacım da yok bu arada. Hapımı alacağım inşallah. Yarın, bugün pazar olduğu için alamıyorum. Yarın alacağım. Ben şimdi güne temizlikle başlayayım. Tuvaletimi, banyomu güzel bir şekilde yıkayayım. Temizledikten sonra, etrafı da toparladıktan sonra bütün işim bitiyor. Tanem şimdi babasıyla beraber gidiyor.
Annemlerle anneanneme gidecek.
Evet, büyük bir ihtimal babasıyla kahvaltı yapacaklar. Sen giy anneciğim, ver ben bunu tutayım. Pazar günleri artık babasıyla geçiriyor. Biz Baran'la birlikte anneme geçeceğiz. Oradan da Tanem yanımıza gelir diye. İşleri bittikten sonra gelirler.
Az şey gelsin.
Tamam.
Aa, hayır ben gidemem.
Niye?
Tanrım.
Aa evet. Babana söyle. Sen in. Yarıya kadar alsın seni merdivenden.
Hayır, hayır.
Telefon aç kızım, ara.
Bekle.
Erkan Bey'le hiçbir şekilde muhatap olmuyoruz. Biz birbirimizle konuşmuyoruz.
Bekle anne, Susalım, arıyorum.
İletişimi Tanem sağlıyor.
Buradayım ya, o yüzden kapatayım. Baba. Tamam. Geldin değil mi? Tamam. Bay bay.
Asansör neydi kızım?
Tadilatta.
Senin ağzını yerim ben. Babasına diye asansör tadilatta.
Şimdi ışıklar yanıyor ya, ben inebilirmişim.
Hı hı. Tamam hadi.
Öpeyim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Anne sen beni kapıda bırak da ondan sonra gelsin buraya gel.
Aşkım ben şu an abine söyleyeyim dur. Baran. Evet arkadaşlar ben hazır. Evet arkadaşlar biz hazırlandık. Şimdi oğlumla beraber <laughs> anneannemize kahvaltıya gideceğiz. Şevval'i aradık. Yazdık mı? Aradık mı?
Yazdım, şimdi arayayım.
Tamam, şimdi arıyoruz. Şevval, Baran, ben. Tanem biliyorsunuz babasıyla beraber gitti. Şimdi biz de birazdan motorlarla beraber gideceğiz, yol alacağız. Kask için. Şimdi çıktık biz. Asansörümüz bozuk olduğundan dolayı Yürüyerek gidiyoruz. Bizim yavrular burada yatıyorlar. Şimdi çıkış yapacağız. Evet, şimdi biz geldik. Şevval'i aldık. Ben motoru park ettim şimdi. Anneme geldim. Saçımı topladım böyle. Baran da Şevval'le birlikte simit almaya gittiler. Selam. Selam. <laughs> Günaydın.
Aleykümselam gel. Gel çocuğum günaydın. Nerede onlar?
Onlar simit almaya gittiler. Ben de motorla birlikte kendim geldim. Oo, annem kahvaltıyı hazırlamış.
Iy, kahvaltı hazırladı.
Evet, her şey harika görünüyor. Tanem yok.
Niye?
Tanem babasıyla beraber kahvaltıyı bugün pazar birlikte geçirecekler.
Neden? Anam o benimle.
Şevval şu an iş başında.
Evet, telefon nerede?
<laughs> Evet.
Tamam anne çek.
Annem de geçti.
Şeyi soyuyoruz. Aslında <laughs> bir soyalım.
Evet arkadaşlar, bugün evet yapıyoruz.
<laughs> Baran'la Şevval de şu an video çekiyorlar.
Baran da oradan video çekiyor. Abi
Benim anneannem.
Siz de yapın, siz de.
bu benim annem.
Güzel olur. Ekmeğinizi kazanmış olursunuz.
Bu benim annem.
Şevval de normalde çok iyi, başarılı olabilir.
Ha Baran'ı sormuşlar Sevilcan.
Efendim?
Biz yapamayız anneanne.
Baran'ı sormuşlar çalışıyor mu diye de.
Ney var?
Evet
Çalışayım mı?
Evet, çalışıyor.
çalışıyor Baran.
Baran babasının yanında çalışıyor.
Evet. Gelinimiz Baran hem okuyorsun değil mi sen?
He, açık öğretimden okuyorum.
Hem okuyor. Gelin kızımız da okuyor.
Okuyorum. Sınıf öğretmenliği için.
Sınıf öğretmenliği olacak. Sınıf öğretmenliği.
İnşallah Allah izin verirse.
Allah izin verirse.
Değil mi benim? Ne zaman alayım?
Yavrum bana anneanne dedi. Öyle sevineyim ki ha bu.
Evet.
Yani Şevval'im yavrum bana anneanne dedi. Oo yavrum. Beni yemeğe götürecekti bugün de. Ben asansörden korktuğum için gidemedim.
Korkudan gidemedi.
Aa, evet.
Gitti bile merdiven yok.
Şevval'le Baran bizi normalde kahvaltıya götüreceklerdi.
Kahvaltıya götüreceklerdi. Ben oranın merdiveni yokmuş.
Bu sözü unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Bu sözü unutmuyorsunuz.
Unutmayan anneannem gidebilir ki.
Ben en kısa zamanda istiyorum.
Buna diyeyim ki yavrum diyeyim.
Şeye gideriz.
Yavrum
Sahilde mi?
Evet. Şeye Grava'ya gidebiliriz.
Grava olabilir.
Biz hiç gitmedik oraya gidebiliriz.
Biz de aynı.
Valla Grava'nın kahvaltısı da çok güzel. Ben baktım. Orada benim Mado'dan çalışanlar arkadaşlarım var.
Çıkmış onlar herhalde.
Hepsi mi? Harcı mı?
Şey falan Soner çıkmış.
Soner çıkmıştır ama diğerleri duruyor.
dün akşam bunları değiştirebilmek için çok uğraştım.
Soner çıkmış değil mi? Sordu çünkü sen
Hani burada yapalım diye. Çünkü ben orada Dedim ya yemek beni mi yer, ben yemeği mi yerim? Yemek beni yer dedim.
Aslında bir kere gitmiştik. Çok güzel bir yerde.
Bana söylememişsin o zaman merdiven olmadığını kızım. <laughs> Merdiven olmadığını kız söyle diyor bana.
Şimdi
Ben de orada durabilir miyim? <laughs> Ben ne bileyim asansörle gideyim bileyim.
şey var, şey var.
Ya orada merdiven sorsam ben. Ya orada
Orada çıkış yangın merdiveni oluyor canım. Olmamazlık oluyor mu?
yangın merdiveni var mı?
Tabii canım, her yerde yangın merdiveni var.
Peki beni oradan mı çıkaracaklar? Yangın olmadan çıkamazlar ki oradan.
Öyle bir şey hani öyle bir şey olduğunda yangın merdivenleri var.
Panik atağım var çünkü. Ben öyle Bak yavrum beni merdivensiz yerlere götürmeyin.
Ya normal bir merdiven işte. Tamam, o merdiven işte orası.
Sen demliğe yaslanıyorsun.
<laughs> Demlik sen çıkacak Allah korusun.
Evet. Başıma geçecek.
Anam göreyim bunu şeyim de yok.
Neyi?
Tanemim de.
Tamam, o da olsun, babasıyla beraber bir vakit geçirsinler.
Olsun babasıyla gelsin. Baksana ne güzel oldu bak.
Artık.
Bak 50 tane şeye değişmem ha onu restoranta. Allah gönderenlerden de emeği geçenlerden de Allah razı olsun. Hepimizin duasını amin.
Amin.
Hepimizin duasını alıyor işte. Hep bir. Allah razı keselerine bol bol bereket versin.
Keselerinize bol bol bereketler versin Rabbim.
Benim oğul, benim torunumun ve gelinimin kesesini de versin. Bak simit de aldı geldiler. Haydi bakalım.
Bir çay kardı.
Hadi çaylarını koyalım.
Kahveli.
Çay çayı.
Kahveli.
Kabını süzmem lazım.
Ben şu an kameramanlık yapıyorum. Baran sen gel. Baran sen al. Devir al. Biz de yani biz çalışıyoruz. Sen öyle duruyorsun yani. Biz de evet.
Kameraman mı yaptınız beni?
Sen de kameramanımız ol. Ben çayları mı koyayım? Sen mı koyacaksın? Ben mi koyayım?
Çünkü ben de havunu süzdüm.
Biri demli dursun, biri suyu dursun. <laughs>
<laughs>
Yok canım.
Evet şimdi. Çaylarımızı ekleyelim.
Kızım havlunun şeyini açtım ben de. Sen bunu sileceksin diye.
Tamam.
Bunun arasını silemeyeyim ben. Onun arasını açtım.
O zaten çıkacak o.
İşte onu çıkarttım bak burada kalmış.
Tamam, o camlar da çıkacak zaten.
İşte onları sen sileceksin, ben bilemiyorum.
Ben bilemiyorum.
Ben silemiyorum. Sandalyeleri buradan getirsene. Hayatım.
Git anacığım.
Hayatım.
Bak kutlu olan bir tanesini ben kendime koydum Ayşe.
Niye? Tamam. Tamam, kutuların zaten bir tanesi de benim.
Ha, iki tane kuplu var orada.
Kapatıyorum.
Bir tane kuplu daha var orada isteyen için.
Tamam yok. İki tane.
Var. Tamam.
Tabii.
He.
Tamam olur.
Ben küçük bardakla içeyim.
Benle Sevcan abla kutlu içiyor. O küçük de içiyor.
Çocuğum niye kapatıyorsun ki? Azıcık bir oturalım.
Oturun bakayım o zaman. Ben bekleyeyim böyle ayakta sizi. İstersen siz izleyin, ben izleyeyim sizi.
<laughs>
Harika.
Güneşe tutarsan çok güneşe tutma, yeri böyle tut. Işık gelmez oraya.
Ama bugün çok güzel güneş var gerçekten.
Evet, bugün hava iyi.
Evet çok güzel güneş var.
Yok sen kısasın biraz. Sen istersen otur
Ne yapsak, gezsek mi ne yapsak?
Evet ya ben sana diyorum.
Bak anneanne ne dedi?
Ne dedi?
Kesinlikle.
Ama bacak da tutmuyor ama sizin motorunuzla ben motorum yok.
Gezsek mi ne yapsak dedi.
Motoru buraya bıraktı.
<laughs>
Motor da
Siz motorla gezebiliyorsunuz.
Motorla gezmek bizde.
Çarşıda motorla gezilmiyor.
Bilmiyorum, dur bakalım ne oluyor. Allah nasip ne?
Sağda solda motorla gezilmiyor.
Allah ne verdiyse.
O zaman bize afiyet olsun.
Bal şeker olsun.
Şeker.
Çıkıyorum nedense.
Evet, şu anda dükkana gidiyorlar. Aslında ben de gidecektim. Yalnız benim karnım çok ağrıyor ve bacağım çok ağrıyor. Gidemiyorum. Çünkü bunlara ben yardım edemeyeceğim. Çünkü neden? Rahatsızlığım var. Bu arada Sevilcan zaten artık kendisi. Ben bir şey demiyorum. Bana çok şey söylenmiş. Hani Esra bir konuşturmadın diye. Zaten bir iki gün bir işte bana yardımcı ol dediği için ben konuşuyorum.
Anne bana bu konuda yardımcı ol. Ben çok fazla sesim çıkmıyor.
Ama konuşmak da istemiyorum aslında. Çok da içine girmek istemiyorum. Ben dıştan takipteyim. Ama Sevilcan kendisi, ben de yardımcı olurum benim yanımda anlatırsa ya da evinde anlatır. Bilmiyorum, size bir iki gün içinde açıklama yapacak.
Biraz kendimi toparlanmam gerekiyor. Toparladıktan sonra inşallah.
Önce bir, evet.
Şu an iş konusunda çok odaklıyım. Hayırlısı neyse o olsun inşallah. Görüşürüz.
Yavrum öpüyorum. Kolay gelsin. Siz şimdi temizlik malzemeleri alacaksınız.
Evet, gideceğiz, bakacağız.
Vileda falan alacaksınız.
Dükkanı göstereceğim.
Hı hı.
Hem de bir iki temizliğini yaparız.
Ya temizliğini yapacaksınız. Oralara siparişlerini verdin.
Verdim. Hepsini verdim. Yazıcım gelecek. İnşallah yarın veya öbürsü gün. Şimdi çıktılarım falan. Bir iki dizayn yapacağız. <laughs> Çok sabırsızlıkla bekliyorum.
Yani burada da kadının gücünü göstereceksin.
Çok sağ olsun da çok çok destek olan arkadaşlarım var. Bayağı bu konuda beni motive ediyorlar. Başarabilirsin, yapabilirsin diye çok iyi mesajlar alıyorum. Sağ olsun onlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum.
Her kadın kendi ayaklarının üstünde durması gerek.
Çok pişmanım. Bu zamana kadar çalışmadığım için çok pişmanım.
Ben eşim varken de kendi ayaklarımın üstünde duruyordum.
Kendim istiyordum ama hep Erkan Bey tarafından engel olundum. Bu saatten sonra da pişmanlıklarımla beraber daha yeni adımlar atıp daha iyi şeyler başarıp devam edeceğim <laughs> diyeceğim.
En güzel şey ailen arkanda, çoluğun çocuğun arkanda ve annen arkanda.
Allah razı olsun. Evet.
Dükkanda zaten ben de gelirim yanına.
Ama onu söyleyeyim ki bir kadının gerçekten kendi ayaklarının üzerinde durması gerekiyor. En son çünkü yollar ayrıldıktan sonra şu süreç sıkıntılı bir süreç, sancılı bir süreç.
Evet.
Herkesin yüzü bu süreçte ortaya çıkıyor. Kendilerini, kendi karakterlerini bu süreçte ortaya döküyorlar. O yüzden diyorum ki bir kadın gerçekten ayaklarının üzerinde çalışsın, dursun ki başkalarına muhtaç kalmamak için.
Evet, ben de şunu söylüyorum. Bu bir slogan olsun, <laughs> slogan olsun. Bu bir slogan olsun.
Benim sloganım her şey güzel olacak inşallah.
İnşallah. Ben de şunu da söylüyorum.
Allah'ın sana.
Huzursuz bir evde bir çocuğun yetişmesindense
Bilinmeyen çok şeyler var.
Tek başına savaşıp da
Yansıtmadığım çok şeyler var. Bunları da çok fazla yansıtmayı düşünmüyorum, istemiyorum. Hani konuşmak da istemiyorum. Herkes için inşallah bundan sonra hakkında hayırlısı olsun.
evet, kimsenin adına konuşma, tabii konuşma. Herkes ne yaptığını da biliyor. Herkes zaten Allah her şeyi biliyor, görüyor.
Aynen öyle.
Ve sen namusunla, şerefinle çalıştıktan sonra hepimiz arkandayız. Arkandayız. Gene de diyorum, sağlıksız bir yuvada çocuğun büyümesindense bir kadın kendi ayaklarının üstünde duracak ki tabii ki burada aile de yardımcı olacak. Ben de yardımcı olacağım. Mesela çocuğu getirip götürmekte, benim yanıma gelmekte.
Tabii böyle şey, benim şu an manevi desteğe çok ihtiyacım var.
Tabii. Ben maddi destek veremem. Bunu her zaman söyledim. Çünkü borcum var, mecbur çalışmak zorunda.
Benim şu an maddiyattan çok maneviye çok manevi desteğe çok ihtiyacım var ki çünkü olumlu da olacak, olumsuz da söyleyenler olacak.
Manevi destek her zaman.
Batacaksın da diyenler, yok çıkacaksın diyenler de çok var. Herkesin desteklerini bekliyorum.
En azından çabalamadım demeyeceksin.
Motive, en önemlisi motive. Evet, ya bunda bir yola başvurdum. Bakalım, bakmak da var, çıkmak da var.
E tabii.
Kimse sonunu bilemez.
Bilemez.
Sonunu bilen de kahraman olamaz.
Aynen.
O yüzden şimdi biz gidelim. <laughs>
Hadi. Hadi bebeğim. Başarılar diliyorum hepinize. Beni böyle şey.
Ay, evet, senin saçın açıktı, doğru unuttum. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anneanne.
Görüşürüz. Öptüm. Burada ben bunu da şey yapayım. Vedamızı burada edelim. Orayı da şey yaparız. Tamam. Tekrardan çekeriz. Şöyle geçelim. Evet. Biz burada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Görüşürüz.